Aşırı hasarın olamaz Kankron.
Olur olur olur. Yani eğer defanstan ödün veriyorsan olur. Ee, diğer tarafta üst koridor Kennen'ın devri çoktan kapandı. Yani tamam e, şeye karşı iyi bir seçim olabilir Rumble'a karşı ama
Şimdi Wisdom'ın geldiğini gördü Marshall. Ters tarafa doğru kaçıyor. En azından geri dönüş skorunu almak isteyecek. Sersemledi orada Penki. İlk kan döküldü Marshall. Oradan bir de çıkmayı da başaracak. İnanılmaz. Wisdom'ın kararsızlığı Marshall'ın harika bir oyun yapmasıyla sonuçlandı. Gadros ama bu arada orta koridorda yakalanmış. Ninja'dan da sıçra geldi. Gadro ama minyonların güvenli kısmına doğru gitti. Farfetch bu arada ölüm cezasını tutturuyor arka taraflarda. Yalnız şimdi Mar- Farfetch sersemleyecek. Bir anda bütün koridorlar birbirine girdi.
ve kötü oynadı. Yani o kadar canı azken
Bu arada az önce düşüremedi Gadro Sama'nın üzerine gidiyor Ninja yalnız Gadro inanılmaz bir hasar verdi. Karşılıklı skorlar. Taiki'nin yaklaştığını görüyoruz. Orada sıçrayla beraber derisini yüz geldi. Ruve yakalanmadı. Ruve en azından düşmeden önce skor almak istiyor. Şimdi pasifiyle beraber kimin üzerine gidecek? Orada pasifi yeterli olacak mı skor almaya? Hayır. Zergsting kapı gibisini kullanarak oradan çıkıyor. Wisdom geldi ama Wisdom orada temizleyebilecek herhangi bir şey bul- bulamayacak. Bu arada Deşenok güzel yere geldi yalnız. Wisdom'ın hasarı çok limitli. Farfetch Fener'i ile beraber belli bir zırh değeri de kazandı orada. Wisdom yalnız sancak kombosu ile içeri girdi. Kulenin menzilindesin Wisdom! Holy Phoenix'in Deşenok'a manası olmaması Wisdom'ın hayatını kurtarıyor. Bu arada Taiki'nin orta koridora doğru yaklaştığını görüyoruz. Godbro Sama hemen oradan uzaklaşmaya çalışacak. Yalnız üzerinde bitkinlik de var. Godbro orada bir kez daha düşüyor. Alt koridor tarafında bu arada yalnız arka tarafa bir Fener geldi. Fener de gelmiyor yalnız oraya Taiki. Yürüyerek gelmeye karar verdi. Ve bir anda Farfetch çok ön saflarda kaldı ama o kadar hızlı erittiler ki Kog'Maw'ı. Zergsting en azından o pasife bir skor sağlamak istiyor. Hayır. Holy o çalıya yaklaşırsa arkaya ışınlanma geldi. Şimdi Holy Phoenix orada yakalandı sancak kombosuna. Üzerine bir tane totem koydular ama o totem artık engellemiyor o Fener'e tıklamayı. Marshall'ın orada ne işi var? Arkaya bir ışınlanma Marshall'dan gelmiş. Şimdi alt koridorda baskı kurmaya çalışıyorlar. Yine bir elastik sapan. Zergsting'le Ruves ama en azından Holy'yi almak istiyorlar ama yine bir üçe iki savaş var orada. Holy'nin her iki sihirdar büyüsü de hazır. Şimdi yalnız birini kullanması gerekti Şifa. Sıçrayı da şimdi kullandı. Ruve'den agresif sıçra. Ruve en azından gider ayak bir skorda almayı başarıyor ama Zergsting'i de kaybedecekler.
güvenlik mesafede oynamadılar.
Şimdi Farfetch orta koridorda Ninja ile beraber takip edecekler ama Wisdom ters taraftan olası bir baskını engellemek için orada ve bir anda Ninja'nın üzerine gidiyorlar. Fener'e tıklayabilecek mi? Ninja son bir vuruş yapmak istedi Godbros ama.
Oo, God bro.
Şimdi yalnız Vadinin alameti üç bin cana kadar inmişken yapmak isteyecektir bunu Marshall ve Taiki. Rumble geliyor yalnız dengeleyicisi var. Ters taraftan Ninja geliyor, içeri girdiler. Yalnız alan taraf Taiki oldu. Wisdom içeri girdiğine pişman olacak. Kennen ultisi. Bu hasar veren Kennen ultisi. Bizim alışkın olduğumuz ultilerden değil. Penki'nin sıçrası yok. Az önce kullandığını görmüştük. Yakalayabilecekler mi yalnız? Hurda kalkan yeterince hızlandıracak mı? Orada kaçmak zorunda kaldı elastik sapandan. O yana adım sonu anlamına gelecek. Farfetch yakalanmış yalnız. Ruvesama ile Zergsting ikilisi. Holy Phoenix'e Farfetch'in üzerindeler. Ulti tutmadı Zergsting'den ama Farfetch'i kurtarmaya yetmeyecek bu.
Şimdi Marshall Godbro Sama'yı yakalayacak. Orada sersemletmeyi başardı. Godbro Sama'nın üzerine roket kemerle de gitti. Godbro Sama'nın burada herhangi bir şey kullanabilecek vakti bile olmadı. Faydasını gördü. Şimdi Taiki ortaya doğru atlıyor. Bu sahneyi kaç defa daha izleyeceğiz bu karşılaşmada. Bu arada Zek ultisiyle beraber Zergsting'i ölüm cezasından kurtardı. Ruve de arka tarafta Oli'nin başını derde soktu. Karşılıklı bitkinlikler geliyor. İlk skor yalnız Thresh'in düştüğünü görüyoruz. Ninja buradaki üç üç savaşı bozmaya gelmiş. İki skor birden çıktı. Yalnız şimdi Taiki'nin de başı dertte. Pasifi var mı bakıyorum. Pasifi var. Taiki düşmedi. İçeri doğru girmeye çalışacaktır ve totem geldi. Şimdi kontrol totemi onu etkisiz hale getirdi. Bu arada şimdi arka, arka tarafa doğru dönüyorlar. Wisdom'ı hızlıca eritmeye çalışacaklar. Wisdom'ı eritemediler. Wisdom düşmedi henüz. Şimdi Wisdom'ı aldılar. Işınlan tamamlandı. Marshall da arka tarafa gelmiş. Ama Marshall'ın canı oldukça azalıyor. Dengeleyici bu sefer harika yere geliyor. Gadrosa merkezin ortasında ama Gadrosama düştü. Pasifle beraber orada birinci skor. Ninja düşecek mi? Hayır. Şok patlaması gelecek mi? Minyon. Kahraman bir minyon mu? Kahraman bir minyon o.
Değil.
Ninja'nın atmasını engelledi.
Ha doğru. Çalıştı Aurora daha beter oldu. Onu daha çapraz atsa savaşa devam etmek için.
Ve bu arada Wisdom yakalandı ölüm cezasına. Farfetch bu karşılaşmada şu ana kadar çok iyi oynuyor. Wisdom düştü. Arka tarafta kimler düştü? Zergsting'in de düştüğünü görüyoruz. Bir skorda Ruvesama'yı alarak aldılar. Ninja şimdi takibe devam ediyor Rumble'ı ama arka tarafta daha önemli hedef Alev Ejderi çıkmayı da başarıyor. Taiki az önce iptal ettiği şekilde içeri giriyor. Ruvesama'yı paramparça ettiler orada. Godbrosama'nın da sonu aynı olacak. Penki kaçmaya çalışıyor ama Penki kaçmasına rağmen oyunu kurtarmaya yetmeyecek bu.
Belki nereye kaçacak?
Süper minyonlar Nexus kuleleri üzerinde çalışmaya başladı. Dark Passage'dan yaşam sinyali gelmeye devam ediyor. Bizler de beşinci maça doğru gitmenin keyfini yaşıyoruz. T B F'de son yarı finalist serinin beşinci maçıyla belli olacak.
Dark Passage'dan yaşam sinyalleri gelmeyi bırak. E, maçın belli bir noktasından sonra mutlak hakimiyet de geldi. E,